Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Dynamo Kiev ve Vorskla Poltava arasındaki son maçlara baktığımızda Kiev'in rakibine karşı üstünlüğü olduğu görülüyor. Özellikle ev sahibi olduğu maçlarda Kiev, Vorskla'ya karşı ciddi bir gol üstünlüğü sağlamış. Ancak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonundaki maçta Vorskla, Kiev'in evinde yirmi birlik bir galibiyet elde etmiş. Diğer yandan, Vorskla'nın son dönemdeki gol düşüklüğü dikkat çekici. Kiev'in son maçlarındaki gol performansı ve Vorskla'nın aynı dönemde sergilediği düşük gol ortalaması göz önünde bulundurulduğunda, bu maçta Dynamo Kiev'in galibiyeti yüksek ihtimal olarak görülürken, gol sayısının ise düşük olacağı yönünde tahminde bulunulabilir. Tahmin M S bir Wimp, dört nokta beş altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.